Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncumuz Afra Saraçoğlu'ndan yepyeni görüntüler getirdim. Afra Saraçoğlu'nun 50 dergisinden yeni kareleri yayınlamaya devam ediyor. Tabii ki her yeni fotoğraf çıktıkça ben de sizlere iletiyorum. Eğer sizler de Yalı Çapkını oyuncularıyla ilgili bu tarz haber ve bilgileri elde etmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun arkadaşlar. Şimdilik ise benden bu kadar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoları beğenerek paylaşmayı ise unutmayın.